Dalış yaptığı denizde içinde para ve yüzük olan çantayı buldu, sosyal medyadan sahibine ulaştı. Muğla'nın Ekincik koyunda metrelerce derinliklere dalış yapan Tarık Tunç isimli vatandaş, fark ettiği çantanın içinden kredi kartı sayesinde sahibini buldu. Olayı anlatan Tunç, çantanın sahibine ulaştığını söyledi.
Çantanın sahibini buldum. Kendisine ulaşmam bir hafta sürdü. O yüzden bu videoyu geç yayınlamak zorunda kaldım. Kendisine sosyal medyadan ulaştım. Bu bölgeye kızı ve damadıyla tatile gelmiş. O sırada çantasını kaybetmiş. Yani denizde kaybettiğini bile bilmiyor. Ben söyledikten sonra gezi teknesinden düşürdüğünün farkına vardı. Çok güzel bir duygu. Bir insanın kaybettiği bir eşyayı bulup kendisine ulaştırmak gerçekten çok güzel bir duygu. İçinden ne çıktı onu da söyleyeyim. İçinden 465 lira para çıktı. Kredi kartları çıktı, kimliği çıktı, gözlük çıktı.